Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Ama Minecraft'ta nasıl yol yapılır? Bugün size onu göstereceğim. Öncelikle elinizde yol yapmak için tabii ki de bir bloğa ihtiyacınız var. Bu yol hızlı bir yol. Böyle hızlı bir şekilde bu yolu yapabiliyorsunuz. Önce tabii böyle çıkmanız lazım. Yolu yapabildiğiniz bir yer. Yani yolu yapmaya ihtiyacınızda bunu yapabilirsiniz. Şimdi eğer böyle çok yüksek bir yerdeyseniz şöyle birkaç tane daha bu bloktan koyuyorsunuz. Sonra aynı anda hem koşup hem zıplayıp hem de blok koyuyorsunuz şu şekilde. Bu şekilde hızlı bir yol yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Durmak istediğinizde de elinizi önce zıplamadan, sonra koşmadan, en sonunda da blok koymadan çekiyorsunuz. Bu şekilde durabiliyorsunuz. Diyelim ki böyle buralar boşluk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diyelim ki alanınız böyle ve o karşıya geçmeniz gerekiyor. Buradan böyle atlaması çok zor olduğu için burada birkaç zaten blok varsa başka hiç blok koymadan yapabilirsiniz. Tam anlatamamış olabilirim ama yani zaten zeminde bloklar varsa arkadaşlar direkt böyle aynı anda hem zıplayıp hem koşup hem de blok koyabilirsiniz. Ama buradaki gibi böyleyse, yani buranın önünde hiç başka blok yoksa arkadaşlar birkaç tane blok koyup öyle aynı anda hem koşup hem yapamadım ama öyle aynı anda hem koşup hem zıplayıp hem de blok koymalısınız arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır. Bu biraz kısa bir video oldu. Hemen şöyle göstermek istedim. Şöyle göstereyim. Son bir kez. İşte böyle arkadaşlar. Ben bu yol en iyi bu yolu yapabiliyorum arkadaşlar. Yani bana kalırsa en pratiği böyle. Size kalmış. Size de bu rahat geliyorsa bunu kullanabilirsiniz böyle yol yapmayı. Çok eğlenceli gerçekten. Bakın şuna. Evet arkadaşlar, bugün bu videomda size bu yolu yapmayı öğrettim. O zaman bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.